Evet arkadaşlar, altınları almaya gidiyorum. Bıraksana bir amca, benimle beraber niye zıplıyorsun o kiloyla? Tombili. Allah Allah. Sanki beni yakalayacak o kiloyla.
Bak ben ne kadar oynamıştım. Hadi çık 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 çık, ben oynayayım.
Göreceğiz. Niye çıkayım be? Bütün altınları toplayacağım. Akşamleyin de bakkala gideceğim.
Bakkalda mı? Anahtar var bana. Alma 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 alma.
Oo. Yok yok, çok güzel buralar. Ne güzel şeyler.
Araba çarpar da alır.
Altınlar altınlar açılmasın.
Araba çarpar da alır.
Bir sussana be. Kafam karışacak. Altınları alamıyorum.
Arabalar, araba araba çık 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 çık.
Hadi neredesiniz?
Araba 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 araba.
Neredesiniz? Altınlar. <gasps> Bayılıyorum böyle sayı altınları. Alamıyorum trenler yüzünden. Ya gidin başka bir yere gidin ya. Oo.
Hep şansına geliyor.
Nyam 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 nyam. Altınlay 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 altınlay. Amca git peşimden ya. Deli misin nesin ya? Amca gitsene be. Çok tatlı. Oo, altınlar altınlar altınlar. Oy altınlar altınlar altınlar. Bu altınlar ne böyle? Nereden çıktı be? İşte en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Oh, harika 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 harika. O iki trenin arasından geçtim. Aptal trenler beni bulamıyorlar. <laughs> Oy, ay tren yiyecek, az daha beni yiyecekti ha. Hoppala. Hop altınlay zıplayayım, altınlayı zıplayayım, zıplayayım, olamaz, yakalandım.
Yap yap. Aa!